Evet, merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere PES 2019 nasıl indirilir ve kurulur bunu göstereceğim. Videoda gösterdiğim adımları aynen takip ederseniz hiçbir sorun yaşamadan bu oyunu indirip kurabileceksiniz. Şimdi ilk olarak indirme ve kurulum işlemi öncesinde varsa kullandığınız bir antivirüs programı bunu devre dışı bırakmanız gerekiyor. Antivirüs programı harici olarak kullanmıyorsanız da Windows'un Defender uygulaması var. O uygulamadaki antivirüs uygulamalarını, uzantılarını devre dışı bırakmamız lazım. Bunun için de Windows içindeki arama yerine şu kısma Defender yazıyoruz. Buradan Windows güvenliğine gidiyoruz. Açılan bu yeni ekranda buradan virüs ve tehdit koruması kısmına tıklıyorum. Şuradan ayarları yönet diyorum. Burada gördüğünüz şu şeylerin tamamının kapalı olması gerekiyor. Şimdi bunlar kapalı gördüğünüz gibi zaten bende. Antivirüs programları ve Windows Defender'ı devre dışı bıraktığınızdan tekrardan söylüyorum, emin olun. Çünkü oyun için gerekli olan dosyaları bilgisayarınızdan kaldırıyor. Sorunlu veya virüslü dosya olarak algılıyor ve bunları ya karantinaya alıyor ya da siliyor. Bunu yaşamadığımız zaman da oyunun kurulumunda, indirmesinde sorunlarla karşılaşıyoruz. Şimdi bu adımı yaptıktan sonra hemen indirme kısmına geçelim hemen. İndirme kısmında şöyle torrent kullanacağız. Torrent'i bilgisayarınızda yüklüyse eğer bu adımı takip etmenize gerek yok. Aktif olarak kullandığınız torrent uygulamasını kullanmaya devam edebilirsiniz bu oyunu indirmek için. Ancak bilgisayarınızda yüklü değilse bu sizlere verdiğim linkten indirmeniz gerekiyor. Şu anda indirmeyi kısaca gösterdim zaten. Kurulum kısmını da aynı şekilde torrent'in. Bu torrent uygulaması bilgisayarınızda yükledikten sonra burada vereceğim oyun indirme linkinden şu açılan yeni sayfada şuradan Download'a tıklayın. Reklam gelirse kapatın. Yeniden Download'a tıklayın. Bir tane uzantı indirdi bilgisayarımıza. Bu uzantı torrent uzantısı. İndirdiği uzantıya şöyle gelip tıklıyorum bir kere. Şimdi ben zaten indirme işlemi tamamladığım için bu şekilde bir uyarı verdi ama sizlerde böyle bir uyarı gelmeyecek. Orada oyunu indireceğiniz yeri falan soracak. İleri diyerek indirme işlemini başlatacaksınız. Alt klasör oluşturma vesaire o tikleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi indirme işlemi başlatıldığında da zaten şurada yüzde olarak ilerleme kısmını göreceksiniz. Ben de tamamlandı yazıyor. Sizler de işte dediğim gibi şu indirme hızı kısmında indirme hızınızı, şurada da indirme yüzdesini görebiliyor olmanız gerekiyor. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra üstüne şöyle çift tıklayın. Şu şekilde bu yere gelirse buradan continue deyip torrent'i kapatabiliriz artık. Şimdi oyunu kurma kısmında da şu dosyaların herhangi bir tanesinde eksiklik olmaması gerekiyor. Burada setup uygulaması var gördüğünüz gibi. Bu uygulamaya sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır deyin. Gelen seçeneğe de evet dememiz gerekiyor.
Burada dil olarak İngilizce seçili kalmaya devam etsin. OK deyip kurulumun bir sonraki aşamasına geldik. Şuradan müziği kapatalım. Bilgisayar arka planda kullanmaya devam etmek istiyorsanız eğer şuradaki şu kutucuğu işaretleyip buradan next deyin. Ama benim tavsiyem bu kutucuğu işaretlemeyin. Oyun kurulumunda vesaire yavaşlıkla karşılaşabilirsiniz. O yüzden bunu işaretlemeden next diyoruz. Devamında şu ekranda yine next dedim. Şimdi şu kısımda isterseniz oyunun kurulacağı yeri browse seçeneğiyle beraber değiştirebilirsiniz. Yani şuradan browse dersiniz. Buradan sallıyorum program dosyalarını kurmak istediğiniz zaman bir alt klasör oluşturuluyor zaten otomatik olarak. Ama ben bu klasörü kurmasını istiyorum. Bunu seçtikten sonra OK dedim. Şu kısımda yeniden next diyorum. Şunları dilerseniz kapatabilirsiniz, dilerseniz aktif kalabilir. Herhangi bir şey fark etmez. Install diyoruz. Şimdi şurada internetimizin hızına göre bir ufak dosya indiriyor. Yaklaşık 90 MB'lık bir dosya. Bunu indirdikten sonra da kurulum işlemi başlatılacak otomatik olarak. Bu oyunun çalışması için gerekli olan bazı uygulamalar, uzantılar vesaireler de var. Onları da yine kurulum sonrasında bilgisayarımıza indirecek ve kuracak. Adım adım bunların tamamlanmasını beklememiz gerekiyor sabırlı bir şekilde. Ufak bir hatırlatma, izleyicilerin %95'inin abone olmadan video izlediğini görebiliyoruz. Destek olmak amacıyla videoyu beğenir ve abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza devam edelim. Evet, kurulum tamamlandıktan sonra bu şekilde görünüyor. Şuradaki şu kutucuğu işaretlemezseniz bu replay yapanların sitesine gitmezsiniz. Eğer oyunu çalışmasın diyorsanız da yine şu kutucuğu işaretleyin. Şu geri kalanlara dokunmayın. Devamında finish seçeneğine tıklayın. Şimdi burada bazı dosyaların doğruluğunu vesaire kontrol ediyor. Burada işte 87'de işte şu anda 31. dosyada kontrollerin tamamlanmasını beklemeniz şu açıdan önemli. Bozuk dosya vesaire veya CPK varsa eğer burada hata olduğunu görebileceksiniz. Ve hangi dosya eksikse ona göre hareket edebileceksiniz. Bunu dediğim gibi ben beklemenizi tavsiye ediyorum. Ama ben şu anda kontrolleri kendim sağladım. Herhangi bir eksik dosya olmadığını bildiğim için bunu kapatacağım. Devamında DirectX'in bu sürümünü de kurmanız gerekiyor. Hala hazırda bilgisayarınızda DirectX'in bu sürümü kuruluysa kurmayacak, şu şekilde zaten kurulu olduğu için complete uyarısı gelecek. Visual'ın 2015 versiyonunu da aynı şekilde kurmanız gerekiyor. Benim bilgisayarımda yüklü olduğu için yine kurmadı. Sizlerde eksikse bu kurulumlar tamamlanacaktır.
Şimdi son olarak da şöyle bir ekstra olarak dosya kurulumu gerçekleşiyor bilgisayara. Bu da çok hızlı sürüyor zaten gördüğünüz gibi. Şimdi ek olarak yapmamız gereken başka bir şey kalmıyor. Buradan şu PES 19'un settings'e yani ayarlar kısmına çift tıklayarak açabiliriz artık. Zaten masaüstü kısa yolu yani oyun kısa yolu geldi buraya. Burada ek olarak şey de bulunuyor. Settings yani ayarlar kısmı. İkisi de yönetici olarak çalışıyor. Bunu değiştirmenizi tavsiye etmiyorum. Açılan bu ekrandan ayarlamalarınızı kendi bilgisayarınıza göre yaparsınız.
Türkçe spikeri indirmek ve kurmak isteyen arkadaşlarımız için de şu şekilde bir link paylaşacağım ben yine sizlerle. Bu linke tıkladığınız zaman şuradaki ok işaretine bir kere tıklayacaksınız. Buradan Download seçeneği geliyor. Bu Download seçeneğine bir kere tıkladığınız zaman şöyle bir site açılıyor. Buradan da yine Download'a tıklıyoruz. Reklam gelirse kapatalım. İndirme işlemini bu şekilde başlatmış oluyoruz. 160 MB'lık bir boyuta sahip yaklaşık olarak. Bu tamamlandıktan sonra da hemen Türkçe spikerin kurulumunu yine ben video içerisinde göstereceğim. Evet, indirme işlemi tamamlandıktan sonra şu şekilde bir RAR dosyası elinizde olması gerekiyor. Bu RAR dosyasının üstüne gelip sağ tıklıyorsunuz. WinRAR aracılığıyla buraya ayıkla demeniz gerekiyor. Ben bu ayıklama işlemini yaptım. Şurada DT41 adında bir CPK dosyam var. Ve ek olarak da şu şekilde 3 tane siteye yönlendiren uygulamalar veya işte uzantılar oluyor. Bu üçünü silebiliriz. Tek ihtiyacımız olan bizim burada DT41. Bunu da atacağımız yer oyunun kurulu olduğu yerde. Masaüstü kısa yoluna oyunun sağ tıklayıp buradan dosya konumuna git diyorum. Burada data adında bir klasör var. Bu klasörün içine çift tıklayarak geldim. Şimdi Türkçe spikeri beğenmezseniz vesaire veya işte oyununuzda hata olursa burada DT41 enk adında aynı şekilde oyununuzun kurulu olduğu yerde de bu isimde bir şey var. CPK dosyası var. Bunun yanına bir işaret, bir sayı koyun. Eğer oyununuzda dediğim gibi herhangi bir bozukluk, herhangi bir hata vesaire verirse tekrardan bu işareti silersiniz. Olduğu gibi kullanmaya devam edersiniz. Şimdi bunu yaptıktan sonra da bu bizim Türkçe spikerimizin CPK'sını sürükleyip buraya bırakmamız gerekiyor. Yapmamız gereken de herhangi bir başka bir işlem kalmadı. Yedeğini almasanız da olur. Oyunun orijinal İngilizce spikerinin yedeğini almasanız da olur. Ancak ben tavsiye olarak oyunun yedeğini almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi herhangi bir sorun vesaire olursa diye. Şimdi hemen bir oyun içine bakalım beraber. Bir sorun olmadığını beraber görelim. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Buradan hemen bir gösteri maçına gireceğim ben.
Video içerisinde göstereceğim şeyler biraz daha işte sese dayalı olduğu için ek bilgileri de vereyim. Devamında sadece oyun içi görüntülerini bırakayım sizlere. Şimdi burada herhangi bir ekstra yama vesaire indirmedik. Biz sadece oyunu kurduk. Bu da işte PES 2018'in çıkışındaki işte kadrolarını vesaire şu anda görebiliyorsunuz. İlerleyen videolarda da ben şeyi paylaşacağım. Bu PES 2019 için uygun yamaları vesaire paylaşacağım sizlerle. Beklenti olarak ekstra bir şey varsa, bir yama vesaire. Bunun olmaması için söylüyorum ben bunu. Biz şu anda basic, yani boş bir oyun indirdik. Bunun üstüne yamalar kurabiliriz. İstediğimiz yamayı. Herhangi bir sorun olmayacaktır. Ancak dediğim gibi ek olarak takım güncellemelerini, formalarını, işte oyuncu yüzlerini vesaire yama olarak kurmamız gerekiyor. Şimdi kanalıma destek olmak amacıyla videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herhangi bir sorunla karşılaşırsanız bunu yorumlar kısmında belirtin. Mümkün mertebe yardımcı olmaya çalışıyorum. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın.
Pası. Kontra atak başlıyor. Bir orta. Coutinho. Kanada bir pas. Rakibini çalım manyağı yaptı. Geçit vermiyor orada. İyi orta gol. Şut! Kontrolsüz bir vuruş ve topun kaleyle ilgisi yok. Faul ve serbest vuruş kullanılacak. Kaptırdı topu. Bale. Casemiro bu çalımı yemedi. Yatarak bir müdahale. Coutinho. Çok istekli başladı maça. Çok etkili bir pas. Jordi Alba. Oradan bir şut gelebilir. Marcelo tehlikeyi uzaklaştırdı. Savunma kötü yakalandı. Zeka dolu bir pas. Gareth Bale vurdu. Nefis bir koşu, şık bir orta, kötü bir vuruş. Sonuç elde var 0.